Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Datça Belediyesi tarafından düzenlenen Çiçek Gibi Festival, Badem Çiçeği Festivallerine katılımlarınız bizleri çok mutlu etti. Bir daha hoş geldiniz.
Masa masaya benzer, oğlan paşaya benzer. Şu Datça'nın kızları dokunmuş aya benzer. Haydi Datça oynasın, eğlenceye doymasın. Ömür akıp gidiyor, zamanla da durmasın. Datçalım, Datçalım, oyna bakalım. Hadi gel biz birlikte payam kıralım.
Belediyemize çok teşekkür ederiz. Her sene bizi bu sahneye e, davet ediyor, açıyor. Biz de Datçalı bir grup olarak burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Sapını gümüşlerim ya lelelli. Sevdiğimin ismini ya lele ya lele. Mendilime işlerim ya lelelli. Amanın zamanın bizim düğün ne zaman ya lelelli.
E, Rampuk olarak umarım güzel bir akşam geçireceğiz birlikte.
Amanın zamanın bizim düğün ne zaman ya lelelli.
Aman aman zaman zaman